Yani benim çok değerlendirme yapabileceğim alanda değil. Ama bizim arkadaşlarımızın da bizim yaptığımız değerlendirmede de yani kendine ait bir selefilik anlayışı içerisinde bunu şey yapmaya çalışan, yürütmeye çalışan.
Bir de selefilikten filan bahsediyorsun. Ne selefiliği? Benim ne alakam var selefilikten? Bilmiyorsun, konuşma. Sen ne anlarsın bu işlerden? Sen ne anlarsın selefilikten, tarikatçılıktan, nurculuktan, Süleymancılıktan? Anlamadığın konuda niye konuşuyorsun? Selefiler beni ölümle tehdit ettiler. DAEŞ. Senin emniyetin gelip bana 4-5 defa imza attırdı. Ölüm tehdidi var. Koruma istiyor musun demişlerdi. Ta 2017'de. Bilmeden konuşuyorsun. Ne selefiliği? Biz ehli sünnetiz. Ben Hanefi mezhebindenim. Bilir bilmez konuşma. Bildiğin konuda konuş.